Evet arkadaşlar, merhaba. Bazı arkadaşların oluşturduğum rotaları indirmekte zorlandığını duydum. Bundan dolayı iPhone'da ve Android'de nasıl indireceğinizi kısaca anlatmak istedim. Şimdi indirme işlemi için Opera ve Maps.me uygulamalarının telefonunuzda, tabletinizde olması gerekiyor. Şimdi önce iOS cihazlarda anlatacağım. Opera'yı ve Maps.me'yi indirdim. İnternetimi açayım. Evet, şimdi Instagram üzerinden bir hikayemden bir rotaya ulaşacağım. Yanartaş'ı paylaşmışım en son. Evet, buradan açıklamaları genişlettiğimde direkt zaten otomatikman bak burada gördüğünüz gibi Yandex Disk sekmesi açılıyor. Şimdi burada eğer buradan direkt indirirseniz, şimdi bu gelen Android'in, düzeltiyorum, iOS'un Safari'si. Safari'de indirirsem böyle sayıları göreceğim. Bunlar benim oluşturduğum koordinatlar. Safari kendi içinde açmaya çalışıyor. Böyle not defterinde açıyor. Bundan dolayı sıkıntı yaşıyorsunuz. Peki ne yapacağım? Şuradan 3 noktaya tıklayıp bağlantıyı paylaş diyorum. Opera. Opera'da aç diyorum. Yeni indirme sayfası geldi. Şimdi bu sayfada Opera üzerinden indir dediğim zaman indireyim mi diye sordu. İndir diyorum. Yanartaş indirildi dedi. Hemen açıyorum. Bakın direkt geldi. Maps.me diyorum. Yüklendi. Gördüğünüz gibi. Şimdi şuradan Yanartaş'a seçtiğim zaman hemen Yanartaş. Evet, şöyle geldik. Uzaklaştırayım. Kemer'den oluşturmuştum. Kemer merkez. Kapatıyorum. Gördüğünüz gibi kolayca açabildik. Evet, şurası da Yanartaş'ın zirvesi, son nokta. Çok da zor değil, dediğim gibi kapatıyorum. Opera ve Maps.me uygulamanız varsa direkt rotaları indirebiliyorsunuz. Bütün rotaları da YouTube'a yüklüyorum. YouTube'dan bulabilirsiniz. Evet arkadaşlar, Android cihazda şimdi nasıl yapacağımızı kısaca anlatacağım. Yine burada da Opera ve Maps.me'yi indirdim. Instagram üzerinden nasıl gideceğimi buluyorum. Hikayeye rotaları yüklüyorum ben. Oradan açacağım. Tıkladım. Evet, Yanartaş yine.
Şimdi şuradan açıklamayı genişlettim. Yana taş bak, burada bir sürü rota var. Rotalar istediğinizi bu şekilde indirebilirsiniz. Yine ya da farklı bir şey olsun bu sefer, ne olsun? Geyikbayırı Mağarası olsun. Tıkladım. Geldi. iOS'tan farkı, burada indire tıkladığım zaman otomatikman bana seçenek sunuyor. Chrome'la mı Opera'da mı indirmek istiyorsunuz diyor. Bazı cihazlarda Chrome'da çalışıyor. Sıkıntı çıkarmıyor ama bazı cihazlarda sıkıntı çıkıyor. Opera hepsinde sıkıntısız çalışıyor. Yalnızca bir defa dedim. Opera'dan açıyor. Evet, gördüğünüz gibi indirmek istiyor musun? İndir dedim. Şu aşağıda göründü. Rota indirildi diye. Yalnız yetişemedim. Kapandı. Şuradan hemen indirilenlere gireyim. Geyikbayırı Mağarası. Otomatikman gördüğünüz gibi direkt Maps.me'de açtı. Bakalım olacak mı? Etkinleştirim falan. Konumu açın diyor da gerek yok şu an. Kapattım. Şuraya tıkladığım zaman direkt göreceğim. Geyikbayırı Mağarası. Açalım. Direkt gidiyor. Antalya merkezden başlayarak oluşturmuştum. Şöyle. Evet, nasıl gideceğinizi öyle ufak tefek bilgiler var orada. Geçiyorum. Evet, mor çizgileri takip ettiğiniz zaman en sonda bulacaksınız. Şurası da Geyikbayırı Mağarası. Bu kadar kolay. Dediğim gibi olması gereken Opera ve Maps.me uygulaması. İkisi varsa kolaylıkla yaparız. Yine yapamazsanız Instagram üzerinden bana ulaşabilirsiniz ya da YouTube'da yorum olarak yazarsanız da ben yardımcı olmaya çalışırım. Teşekkürler. Görüşmek üzere.